Herkese merhaba. Bugün yeni bir etkinlikle karşınızdayım. Parka gittim, büyücü amcaya tıkladım ve görevi başlattım. Büyüyle kurtarıldı diye çevriliyor etkinlik. İlk olarak büyücüyle konuş diyor. Geldim parka. Bizim meşhur büyücü dede yine burada. Daha önce başka bir etkinlikte de karşımıza çıkmıştı. Onu da yukarıdaki videodan izleyebilirsiniz. Konuşmamızı yaptık. Görevi tamamladık. Kristal küreye bakmamızı istiyor. Küreye tıkladım. Bir anda kendimizi büyücünün evinde bulduk. Böylece görevi de tamamlamış olduk. Büyücüye bir şeyler sor diyor. Tekrar parka geldim. Büyücüye tıkladım. Tabii önce bir sim çağırdım. Daha sonra da büyücüye sorularımızı yönelttik. Böylece bu görevi de tamamlamış olduk. Şimdi ise gerçek dünya büyüsü hakkında kitap oku diyor. Tekrar eve döndüm. Kitaplığa tıkladım. Simimiz büyülü şeyler okuyor. Böylece görevi de tamamlamış olduk. Yemeğe bir sim çağır diyor ama bu görevi yapmadan önce bana hediyeler geldi. Burada nedenini anlamadım açıkçası, neden bu hediyelerin geldiğini, ama ben bu kutuyu açtığımda görev de otomatik tamamlanmış oldu. İki simi parka göndermemizi istedi. Önce ben parka gidiyorum. Daha sonra iki tane sim çağırıyorum. Böylece görevi tamamlamış olduk. Şimdi hayal gücünü açıkla diyor. Önce bir sim çağırdım. Oo, masa kurulmuş. Aa, bir tane ayıcık gelmiş, çok tatlı. Şimdi biri diğerine hayal gücünü açıklıyor. Böylece görevi tamamlamış olduk. Şimdi iki simin de bir şeyler açıklamasını istiyor. Burada zaten masaya tıkladık. Sadece bir tane sim değil, iki tane simi birden yaptırmanız gerekiyor görevi. Yoksa tamamlanmaz. Burada hemen reklamı izledim, tamamladım. Büyücü dedeye tekrar uğradık. Görev burada da tamamlandı. Şimdi büyü hakkında hayaller kurmamızı istiyor. Eve döndüm. Hemen yatağa tıkladım. Bu 21 saat sürüyormuş. Bayağı uzun. Neyse, iyi uykular. Başka bir sime gördüğü rüyasını anlatmasını istedi. Burada sanırım oyunun sesini açmadan çekmişim. O yüzden ses yok. Neyse, başka bir sime tıkladım. 5 dakika rüyasını anlattı. Görevi tamamlamış olduk. Yağmurda çılgınca dans et diyor. Hemen yağmur başladı gördüğünüz gibi. Tekrar aynı şekilde simlere tıkladım. Burada da yağmurun altında dans edecekler. Tekrar Büyücü Dede ile konuşmamızı istedi. Büyücü Dede eve gelmiş. Hemen onunla konuşuyoruz. Böylece görevi de bitirmiş olduk. Şimdi parkta bir kurt adam varmış. Onunla konuşmamızı istedi. Önce parka gidiyorum. Gördüğünüz gibi kurt adam burada. Konuşmayı başlattım. Bu 6 saat falan sürüyormuş.
Görevi tamamlamış olduk. Şimdi kurt adam hakkında düşünmemizi istiyor. Burada banka tıkladım. Tabii yani kurt adamla her zaman konuşmuyorsun. Sonuçta uzun bir düşünme olacak. Bu 21 saat sürüyormuş. Bu etkinliklerin neden 7 saat sürdüğünü şimdi anlamışsınızdır. Bazı görevler çok uzun saatler sürüyor. Bazıları hemen bitiyor. Artık burada da dayanamadım ve bir yerden sonra hızlandırıp görevi tamamladım. Şimdi nedenini anlamadığım bir şekilde özür videosu çek diyor. Kurt adama tekrar tıklıyorum. Burada zaten yönlendirme var. Özür videosunu çekmeye başladık. Burada sabırla beklemişim resmen. Böylece görevi bitirdik. Bu videoyu bilgisayara yükle diyor. Önce eve gidiyorum. Daha sonra bilgisayara tıkladım. Çektiğimiz videoyu yükledik. Görevi tamamlamış olduk. Buluşmanın yanıtını tekrar göster tarzı bir şey diyor. Burada tekrar parka gidiyorum. Tabii bir sim de çağırdık. Kurt adama tıklıyorum. Tekrar zaten yönlendirme var. Bu da 11 saat sürüyormuş. Görevi tamamlamış olduk. Kurt adama çak bir beşlik tarzı bir şey yapmamızı istiyor. Hemen burada kurt adama tıklıyorum. 3 saniye sürüyormuş. Komik bir an yani. Gerçekten bize böyle göz attılar. Yine büyücü dedeyle bir konuşmamızı istiyor. Olanı biteni anlattık. Detayların üstünden geçtik. Görevi tamamlamış olduk. Büyücünün kökeni hakkında düşün diyor. Banka oturduk. Bu da 20 saat sürüyormuş. Yani bana ne büyücünün kökeninden demek istiyor insan. Ama sabredip bekledim. Görev tamamlanmış oldu. Gerçek büyüyü büyücüye anlat tarzı bir şey söylüyor. Tekrar büyücünün yanına gidiyorum. Bu da 11 saat sürüyormuş. Sabırla bunu da tamamladık. Yine kristal küreye bakmamızı istedi. Burada geldim, küreye tıkladım ve bizi tekrar eve ışınladı. Böylece görev tamamlanmış oldu. Bu sefer büyücüye çak bir beşlik yaptık. Görevin tamamlanmasına çok az kaldı. Bunu da bitiriyoruz. Ve son olarak büyücünün evinden ayrıl diyor. Kendi evimize dönüyoruz. Artık son görevi de yaptık. Böylece bir etkinliğin daha sonuna gelmiş olduk. Peki bu sayede yine biz ne kazandık derseniz? Yeni hobi açıldı. Artık mağazadan iksir kazanını alıp çılgın iksirler yapmaya başlayabilirmişiz. Ve artık büyücünün kulübesi ve içindeki tüm eşyalar bize aitmiş. Ev yerleştirirken kullanabiliyoruz. Şimdi bu hobi açıldığı için diğerlerinde olduğu gibi aynı zamanda yeni bir etkinlik açılmış oldu. Bu 7 gün sürüyormuş. Bu 7 gün içerisindeki buradaki bütün soru işaretlerini tamamlarsak o görmüş olduğunuz yandaki eşyalar bizim oluyormuş.
Önce işe kazanı yerleştirerek başlıyorum. Mağazadan kazan aldım. Burada yer olmadığı için önce burada yer açtım. Daha sonra kazanı buraya yerleştiriyorum. Burası büyü odası gibi bir şey oldu. Burada hobisi olmayan bir simi bulmam gerekiyor. Önce kimlerin hobisi yoktu diye bir baktım. Buradan hemen simi çağırdım. Ve böylece hobiyi başlatmış olduk. İlkini tamamladı. Burada gördüğünüz gibi bir tane iksir buldu. Böylece bir tane soru işareti açılmış oldu. Bu şekilde bunları böyle yaptıra yaptıra bu bütün hepsini işte açmaya çalışacağız. Ben artık buraları hızlı geçiyorum. Bakın şimdi burada çocuk oluyor. Çok tatlı oldu. Tekrar geri büyüdü. Buraya kadar geldim. Bayağı şişe buldum ama devam ediyorum. Daha görevin bitmesine var. Burada görevin bitmesine 2,5 saat kaldı. Artık yani bir şişe bulsam da bir işe yaramayacak. Çünkü 6. Seviyeye kadar gelemedim. O yüzden görevi de tamamlayamamış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.